Ehliyet Furkan Hoca kanalından hepinize selamlar, sevgiler, saygılar değerli arkadaşlar. Sizlerle birlikte yine sınav provası yapacağız. Toplam 50 sorudan oluşan sınav provamızı yapmış olacağız. Bu sorularla birlikte inşallah gerçek sınavda da karşınıza muhakkak çıkacaktır. Hiç vakit kaybetmeden sorularımıza başlayalım. Birbirinden özel, birbirinden değerli sorularla birlikte prova yapalım bakalım. İnşallah sınavda da karşınıza benzer sorular çıkacaktır muhakkak. Hemen başlayalım birinci sorumuzla. Ne demiş soru? Bağlantı yolları üzerinde yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması yasaktır? Bağlantı yolları üzerinde park etmek, geri gitmek, duraklamak bunların hepsi yasaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun bağlantı yolları üzerinde. İkinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi debriyaj balatasının sıyrılarak aşınmasına sebep olur? Arkadaşlar özellikle ani ve sert kalkış yapılması ne yapar? Debriyaj balatasının sıyrılarak aşınmasına sebebiyet verir. 3'teyiz. Aşağıdakilerden hangisi enjektör arızasının bir sonucudur diye sormuş. Enjektör arızasının sonucunda arkadaşlar motor ne yapar? Zor çalışır. Burada cevabımız A şıkkı oldu. Enjektör arızasının bir sonucudur motorun zor çalışması. 4'teyiz. Otomobil, minibüs, kamyonet, otobüs, kamyon, çekici ve tehlikeli madde taşıyan araçların hepsinde bulundurulması zorunlu olan teçhizat hangisidir? Arkadaşlar bunların hepsinde bulundurulması zorunlu olan teçhizatımız yangın söndürme cihazıdır. Bilginiz olsun. Muhakkak yangın söndürme cihazınızı aracınızda bulundurunuz. Çok çok önemli bir durumdur bulundurmanız. 5'teyiz. Aşağıdakilerden hangisi iki yönlü trafik işaretidir? Şeklinde soru yönlendirilmiş. İki yönlü trafik işareti baktığımız zaman arkadaşlar hangi şıkkımıza verilmiş? A şıkkımızda verilmiş. İki yönlü trafik işaretidir A şıkkındaki bu ibare. Aşağıdakilerden hangisi yakıtın temizlenmesini sağlar? Yakıtın temizlenmesini tabii ki de yakıt filtresi ne yapıyor? Sağlamış oluyor. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörülü olma özelliği taşımayan sürücülerin özelliklerindendir? Bakın taşımayanı sormuş. Kural ihlalinden kaçınmak bu hoşgörülü olanlar da var. Başarılı iletişim kurmak, sabırlı davranmak bunlar hoşgörülü olan kişilerde, sürücülerde yer alan özellikler ama öfkeli olmak hoşgörülü olma özelliği taşımayan sürücülerin özellikleri arasında yer alıyor.
8'deyiz. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması bize neyi bildiriyor? Bize arkadaşlar bakın şu emniyet kemeridir. Emniyet kemerinin takılı olmadığını bize ne yapıyor? Bildirmiş oluyor. 9'dayız. Aşağıdakilerden hangisi kalp spazmında görülen ağrının özelliklerindendir? Kalp spazmında arkadaşlar unutmayınız genellikle göğüs ortasında başlar kalp spazmı. Nefes alıp vermekte şiddetin değişmesi, dinlenmekte geçmemesi, uzun süreli olması değil. Kalp spazmında görülen ağrının özelliği genellikle göğüs ortasında başlamasıdır. Delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye pozisyonlardan hangisi verilir? Arkadaşlar delici göğüs yaralanmalarında unutmayınız ve Milli Eğitim Bakanlığı da muhakkak sınavda soruyor bu tarz pozisyonları. Delici göğüs yaralanmalarında unutmayınız bu pozisyon arkadaşlar. D şıkkında yer alan pozisyonumuz delici göğüs yaralanmalarında uygulanan pozisyondur. Aşağıdakilerden hangisi frenlerin tutmamasına neden olur? Frenlerin tutmamasına neden olan debriyajın kaçırılması, fren balatalarının yeni olması, fren lambalarının yanmaması değil, fren hidrolik sisteminde sızıntı olması neden olmaktadır. Rentek manevrası, bakın bu manevralar önemlidir arkadaşlar. Yine sınavlarda muhakkak çıkar. Hangisi söylenebilir demiş verilenler için. Solunum durması, yangın tehlikesi, patlama gibi tehlikeli durumlarda kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasına kullanılır demiş. Evet, Rentek manevrası için her iki bilgi de nedir? Doğrudur. Cevap C şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi trafiğin düzenlenmesinde en yüksek önceliğe sahiptir? Trafiğin düzenlenmesinde arkadaşlar trafik polisinin yönlendirilmesi yüksek önceliğe sahiptir bu noktada. Yani trafik görevlisi. Burada şıkkımız, doğru şıkkımız olacaktır. Kazazedeye sözlü uyaranla ya da hafifçe omzuna dokunarak iyi misiniz diye sorularak nokta nokta değerlendirmesi yapılır. Yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yer hangisi gelmelidir? Arkadaşlar bu soru bilinç durumu için sorulur. Cevabımız burada bilinç durumu olacaktır. Trafik kazası gördüğünde gerekli müdahale ve yardımları yapmayan sürücüye hangisi uygulanır? Böyle bir durumla karşılaşırsanız arkadaşlar para ve ceza puanı size yaptırım olarak geri döner.
Gerekli müdahale yardım yapmazsanız şayet. 16'dayız. Karbon monoksit zehirlenmelerinde hangilerinin olması beklenir? Karbon monoksit zehirlenmelerinde kanın oksijen taşımasının engellenmesi vardır. Fiziksel aktivitenin artması yoktur arkadaşlar. Tam tersi. Boğucu etki yapması vardır. Burada cevabımız 1-3 oldu. 1-3 doğrudur. Karayollarında seyreden araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre hangisinin yapılması yasaktır demiş bizlere. Araç dengesinin korunması değil, trafik güvenliğinin dikkate alınması değil, taşınma sınırına ve dingil ağırlığına uyulması değil, taşınan yük üzerine veya araç dışına yolcu bindirilmesi, bunlar yasaktır. Şekildeki 2 numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır demiş. 2 numara burası arkadaşlar. 2 numara ne yapması gerekiyor? 1 numaralı araca yol vermesi gerekiyor arkadaşlar. Buradaki levhalardan bunu çıkarabiliyoruz. Levhaları bilmemiz lazım. Bununla ilgili size ekstra ne yapacağız arkadaşlar? Böyle bir güzel bir video çekeceğiz inşallah. Cevabımız bu arada A şıkkı oldu. Aşağıdaki araçlardan hangisinde takograf bulundurulması zorunludur? Takograf arkadaşlar genellikle otobüslerde bulunduruluyor. Burada otomobil, traktör, motosiklet değil otobüs doğru şıkkımız olacak. Şekildeki durumda sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır demiş. Yaya geçinceye kadar durması gerekiyor. Çünkü burada görüyorsunuz yaya geçidini. Bu doğru. Yaya geçidine uygun mesafede durması gerekiyor. Yani bu çizgilere yaklaşmaması gerekiyor. Yayayı ikaz ederek hızlanmasını istemesi yanlış bir uygulamadır. Yaya geçidine yaklaşırken hızını azaltması gerekmektedir sürücünün. Cevap Ceyhan oldu. Aşağıdakilerden hangisi kırık, çıkık ve burkulmaların tespiti sırasında dikkat edilmesi gereken hususlardandır? Yaralı bölgenin düzeltilmeye çalışılması hayır arkadaşlar. Yara varsa üzerinin temiz bir bezle kapatılması burada doğru şıkkımız olacaktır. Kırık, çıkık, burkulmaların tespiti sırasında dikkat edilmesi gereken bir husustur. Üzerinin temiz bir bezle kapatılması. Geldik 22'ye. Şekildeki kavşakta 1 numaralı araç sağa, 2 numaralı araç ise sola dönüş yapmak istemektedir. Bu araçlarla ilgili olarak hangileri doğrudur demiş bizlere. Baktığımız zaman her iki araç da dar kavise dönmelidir. Hayır. Sağa dönen araç dar kavise döner. Daha doğrusu konuşamadım. Sağa unutmayınız ki daima dar döner. Sol geniş alır arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Yani 1 numaralı araç sağa dönecekse dar döner. 2 numaralı araç geniş döner soldan döndüğü için.
Bu yanlış. 1 numaralı araç geniş, 2 numaralı araç dar kavise dönmelidir. Hayır. Tam tersi, daha yeni bahsettik. 1 numaralı araç sağa döndüğü için dar dönmesi lazım. 2 numara geniş. Bu da yanlış. 1 numaralı araç dar, 2 numaralı araç geniş kavise dönmelidir. Bilgisi doğrudur. Burada cevabımız ne olacak? Yalnız 3 olmuş olacak. Bunlara dikkat. Sınavda muhakkak böyle bir soru karşınıza çıkacaktır. Söylemedi demeyin arkadaşlar. Muhakkak çıkıyor bu tarz sorular. 23'teyiz. Verilenlerden hangilerinin trafikte öfke duygusuna kapılan sürücülerde görülme olasılığı diğer sürücülere göre daha fazladır demiş. Dikkatin dağılması, kural ihlallerinin artması öfke duygusuna kapılan sürücülerde fazladır. Sabırsızlık, tahammülsüzlüğün azalması ise tam tersi bir durumdur. Artarsa şayet öfke duygusuna kapılan sürücü buna ne yapar arkadaşlar? Görülme olasılığı daha artar. Burada cevap 1-2 olacak. Trafik kazası geçiren kişiler verilenler için hangisi söylenebilir demiş. Trafik kazası geçiren kişiler canlarına bir zarar gelmese bile psikolojik olarak zarar görür mü? Doğru. Görüyor arkadaşlar. Kişilerin bu bozuk psikolojileri ailelerin eve topluma olumsuz yansıyor mu? Yansıyor. Maalesef. Burada her ikisi de doğru olacaktır. Radyatör hangisine depoluk eder? Radyatör arkadaşlar unutmayınız soğutma suyuna depoluk etmektedir. Yukarıdakilerden hangileri trafik adabına sahip olan bir sürücü için söylenebilir demiş. Trafikteki bütün kuralların nedenini öğrenir. Doğru. Trafik adabına sahip olan bir sürücü için araç kullanırken yapacağı bir kural ihlalinin sonucunda sadece maddi ceza olduğunu düşünür. Hayır arkadaşlar. Sadece maddi değil, manevi. Maddi manevi bütün adını siz getirin. Bu ihlalin sonucunda sadece maddi ceza olduğunu düşünmez. Sürücü burada manevi de ön plana koyar. Trafik içinde yapacağı bir kural ihlalinde kendisinin ya da sevdiklerinin canını tehlikeye attığını farkındadır bu sürücü. Burada cevap ne olacaktır? 1-3 olmuş olacak. 27'deyiz. Yukarıdakilerden hangileri bayılmış olan bir kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Arkadaşlar, bayılmış olan bir kazazede sıkan giysiler gevşetilir. Özellikle kravat gibi gömleğin özellikle boğaz kısmı açılır. Bu doğru. Sırt üstü yatırılarak ayakları 45 santim kaldırılır. Böyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Bayılmış olan bir kazazede de. Kusma varsa mide içeriğini yutması için yarı oturur pozisyona tutulur. Bu da yanlış bir uygulamadır. Bu da gitti. Solunum yolu açıklığı Kontrol edilir ve açıklığın korunması sağlanır bilgisi doğrudur. Burada cevap ne oldu? 1 ve 4 olmuş oldu. 1, 4 doğru. Diğerleri yanlış. 28'deyiz. Kazazedede boyun travması yoksa hava yolunu açmak için verilebilecek en uygun baş pozisyonu hangisidir demiş. En uygun baş pozisyonu bakıldığı zaman sırt üstü yatırılmış kazazedenin çenesi kaldırılırken diğer el ile alından bastırılarak başın geriye alınması, baktığımız zaman diğerlerinin, evet, cevap A şıkkı olacak arkadaşlar. Diğerlerini okumaya gerek yok. Burada en uygun pozisyon budur baş pozisyon için. Seyir halindeyken araçtan yanık kablo kokusu alınırsa hangisi yapılır? Arkadaşlar ne yapacaksınız? Önce duracaksınız. Kontağı kapatacaksınız ve akü bağlantısını çıkaracaksınız. Böyle bir durumdayken diğerleri değil. Omurga zedelenmesi olan yaralıyı oturtmadan ve hareket ettirmeden sağlık kuruluşuna ulaştırmaktaki amaç hangisidir? Arkadaşlar solunum sıkıntısını azaltmak değil, kan dolaşımını yavaşlatmak değil, sindirim işlevinin rahat olmasını sağlamak değil, sinir zedelenmesine bağlı oluşabilecek felci önlemektir arkadaşlar. Omurga zedelenmesi olan yaralıyı oturtmadan, hareket ettirmeden sağlık kuruluşuna ulaştırmadaki amaç budur. Felci önlemektir. Verilenlerden hangileri Milli Eğitim Bakanlığı'nın trafikle ilgili görevlerindendir demiş. Çocuk trafik eğitim parklarının yapılma, açılma, eğitim, denetim ve çalışma esaslarını belirlemek doğru. Sürücü adaylarının teorik ve uygulamalı sınavlarını yapmak, başarılı olanlara sertifika verilmesini sağlamak doğru. Karayollarında can ve mal güvenliği yönünden gerekli düzenleme ve işaretlemeleri yaparak tedbirleri almak ve aldırmak. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi değildir arkadaşlar. Burada cevap ne olacaktır? 1-2 olmuş olacaktır. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevidir bu görev. Görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde hangisinin yapılması yasaktır demiş. Hızın azaltılması yasak değil. Takip mesafesi kuralına uyulması yasak değil. Bulunduğu şeridin sağına yaklaşılması yasak değil. Öndeki aracın geçilmesi yasaktır. Nerede yasaktır? Görüş yetersizliği olan tepe ve tepe üstü dönemeçlerde arkadaşlar. Şekildeki araç sağa dönüşü esnasında hangisini yapması yanlıştır demiş. Baktığımız zaman hangisini yapması yanlış? 1. Sağa döneceği için dar kavise dönmesi doğrudur. Geniş kavise dönmesi yanlıştır. Sağa döneceği için dar, sola dönüşlerde geniş alıyoruz. Aklınıza bulunsun. Arkadaşlar böyle sınavı geçtikten sonra biliyorsunuz ki direksiyon eğitimi alacaksınız. Özellikle sağ dönüşleri mutlaka dar yapacaksınız. Sola dönüşlerde geniş alacaksınız. Karşıya geçen yayaya yol vermesi gerekiyor. Dönüş sonrası gidişe ayrılmış en sağ şeride girmesi gerekiyor. Yani bu tarafa arkadaşlar. Cevap Bursa oldu.
Aşağıdakilerden hangisi silindir kapağının görevlerindendir? Silindir kapağı arkadaşlar subaplara yataklık eder. Silindir kapağının görevi budur. Hangisi ilk yardımda haberleşme ilkelerindendir? Uzun ve detaylı bilgi değil arkadaşlar. Yaralıların tüm kimlik bilgilerinin tam olarak verilmesi, yani GBT'sine mi bakıyoruz? Hayır. Olayın ciddiyetinin anlaşılabilmesi için aceleci telaşlı olunması. Hayır, bu da yanlış. İlk yardım uygulaması yapıldı ise nasıl bir yardım yapıldığının anlatılması gerekir arkadaşlar. Bu önemlidir ilk yardımda. Aşağıdakilerden hangisi aracın kısa veya uzun farlarından birinin yanmamasına sebep olabilir? Aracın kısa ve uzun farlarından birinin yanmamasına ne sebep olabilir? Baktığımız zaman akü kutup değil, yakıt değil, fren değil, sigortanın 60 olması. Tabii ki de burada cevabımız oldu. Tehlikeli madde taşıyan araç sürücüsü yerleşim yeri dışındaki karayolunda saatte 60 km hızla seyrederken önündeki araçlar arasında en az kaç metre mesafe bırakmalıdır demiş. Arkadaşlar kaç metre bırakması gerekiyor? Tabii ki de tehlikeli madde taşıyan sürücü olduğu için en az 50 metre. 50 metre mesafe bırakması gerekiyor. Şekle göre hangisinin yapılması yasaktır demiş bizlere. Bakıldığı zaman bir numaralı aracın bulunduğu şeritte seyretmesi, bakıyoruz. Bir numara, evet doğru arkadaşlar. 2 numaralı aracın 3 numaralı aracın bulunduğu şeride geçmesi yanlış, ihlal arkadaşlar. Bu kazaya sebebiyet verir. Burada bakıldığı zaman Bursa olacak. 3 numaralı aracın en sağdaki şeritte seyretmesi, evet doğru bir uygulama. 4 numaralı aracın 3 numaralı aracın bulunduğu şeride geçmesi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sinyal vererek geçebilir. Burada Bursa yanlış. Kazaya sebep verir. Aşağıdakilerden hangisi yakıt sisteminin parçası değildir? Yakıt sisteminin parçası yakıt pompasıdır, enjektörler vardır, hava filtresi vardır ama endüksiyon bobini yakıt sisteminin parçası değildir arkadaşlar. Kalp masajı uygulaması aşağıdaki durumların hangisinde sonlandırılır? Arkadaşlar nerede sonlandırılır? Kalp çalıştığında tabii ki de. Kalp çalışana kadar devam edilir. Çalışmıyorsa zaten Allah rahmet eylesin. Geldik 41'e. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında geceleri araç ışıklarının kullanılması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur demiş. Yerleşim birimlerinin dışındaki karayollarında geceleri araç ışıklarının kullanılması ile ilgili bakıldığı zaman yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken uzağa gösteren ışıkları yakmak gerekiyor arkadaşlar. Kazaya sebebiyet vermemek adına. Cevap Adana direkt, diğerlerini okumaya gerek yok. Kaza yerindeki araçtan yaralının çıkarılmasında ilk aşama nedir? Arkadaşlar İlk aşama tıbbi yardım istenmesi mi? Değil. Yaralıyı taşımak için sedye getirmesi mi? Değil. Yaralının araçtan çıkarılabileceği çıkış yerlerinin sağlaması mı? Değil. İlk aşama, unutmayın, motorun durdurulup aracın sabitlenmesi gerekiyor. Herhangi bir yine kazaya sebebiyet vermemek için. Basınçlı olarak çıkan yanmış gazların sesini azaltan aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar çok basit. Tabii ki de nedir? Egzoz susturucusudur. Cevabımız burada değişik oldu. Şekildeki karayolu bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücülere neyi bildirir demiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman iki şeritli yolun tek şeritli yola dönüşeceğini mi? Hayır. Çift yönlü yoldan tek yönlü yola girileceğini mi? Hayır. Kesik çizgi tarafındaki araçların şerit değiştirebileceğini bize ne yapıyor? Bildiriyor. Eğer sürekli varsa arkadaşlar şerit değiştiremezsiniz. Eğer böyle kesik kesikse şerit değiştirebiliyorsunuz. Şekildeki araçların geçiş hakkı sırası nasıl olmalıdır demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle 3 numara geçiş hakkına sahiptir ilk başta. Daha sonra 2 numara, 2 numara, daha sonra da 1 numara ne yapacaktır? Geçiş hakkına sahip en son. Sola döneceği için geniş alacak. En son hakka 1 numara sahip. Burada cevap 3, 2 ve 1 oldu. Aşağıdakilerden hangisi aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardan biri değildir demiş. Arkadaşlar emniyet kemerini mutlaka takacaksınız. Bakın sınava gireceksiniz inşallah. Direksiyon sınavına. Eğer emniyet kemerinizi takmazsanız kırmızı hata, direkt kalırsınız. Aman dikkat. Sınav esnasında mutlaka emniyet kemerinizi takmanız lazım. Aynaları ayarlamanız lazım. Koltuğu ayarlamanız lazım. Yanınızdaki komisyon bunu sizden bekleyecektir. Bakın her komisyon söylemiyor bunları. Bazı komisyonlar hani iyi niyetli olanlar var, söylüyor. Hani işte emniyet kemerini tak, aynalara bak, koltuğunu ayarla diye. Ama bazıları söylemiyor. Kıllık yapabiliyorlar. Tabiri caizse biraz kaba tabir oldu. Kusura bakmayın. Bu şekilde ne yapmanız lazım? Bunlara öncelikle dikkat etmeniz lazım. Klimayla bir alakası yok bu durumun. Cevap A şıkkı. Motor çalıştığı halde akü şarj ikaz ışığı yanıyorsa sebebi hangisidir demiş. Arkadaşlar akü şarj daha doğrusu şarj değildir, şarjdır. İkaz ışığı yanıyorsa sebebi marş motoru arızalı mı? Hayır. Bu değil cevap. Akünün suyu fazla mı? Hayır. Endüksiyon bobini arızalıdır? Hayır. Arkadaşlar akü şarj ikaz ışığı yanıyorsa vantilatör kayışı gevşektir. O yüzden yanıyordur bu ışık.
Aşağıdakilerden hangisinin karayollarında geceleyin seyrederken yapılması yasaktır? Geçme sırasındaki öndeki aracın ışıkla uyarılması gerekir. Doğru. Karşılaşmalarda uzun hüzmeli farların yakılması gerekmez arkadaşlar. Yasaktır. Öndeki araç yakından izlenirken kısa hüzmeli farların yakılması şart. Sis ışıklarının sadece sis, kar ve şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu hallerde kullanılması doğrudur. Cevap Bursa. Son iki sorumuz. Haritada yeri gösterilen illerden hangisi daha güneydedir? Bakın arkadaşlar, yukarı taraf kuzey, aşağı taraf güney, sağ tarafımız doğu, sol tarafımız nedir? Batıdır. Ön tarafımız kuzey, arka tarafımız, şöyle kendinizi şurada tam ortada düşünün. Ön tarafımız kuzey, arka tarafımız güney, sağ tarafımız doğu, sol tarafımız batıdır. Şimdi en kuzeyde Trabzon var. En güneyde ise kim vardır arkadaşlar? Konya vardır. En doğuda yine Trabzon vardır. Bakın şu şekilde almayacağız. Yani sadece buraya bakmayacağız. Doğu bu şekilde arkadaşlar. Yani doğuda hem en kuzeyde hem en doğuda Trabzon vardır. Bunu da unutmayınız. En batıda da Uşak vardır. Bize en güneyi sormuş. Cevap Konya olacak. Son sorudayız. Bakalım sorumuz ne diyor bize? Araçta çalışmayan bir elektrik sistemi olduğu zaman ilk kontrol edilmesi gereken yer hangisidir? İlk kontrol edilmesi gereken yer tabii ki de sigorta kutusudur arkadaşlar. Elektrik sistemi olduğu zaman ilk kontrol edilmesi gereken yerdir sigorta kutusu. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber birbirinden güzel 50 soru çözdük. Mutlaka buradan sınavda soru gelecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Umduğunuz, hayal ettiğiniz ehliyeti en kısa sürede almanız dileğiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek üzere. Hepinize tekrardan iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.